Dertsiz, tasasız, hayırlı bir şekilde bitirmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı sen kabul buyur ya Rabbi.
Çobanlar Mahallesi'nde sıcak asfalt dökmeye devam ediyoruz. Çobanlar Mahallesi'ne 1600 metre sıcak asfalt dökeceğiz. Yine dün Macar Mahallemize 600 metre sıcak asfalt döktük. Toplamda 2200 metre sıcak asfalt döküyoruz. Daha önce DSİ tarafından bu yollar su borusu geçirmek amacıyla kazılmıştı. DSİ ile protokol yaptık ve DSİ ile yaptığımız işbirliği sonucunda bu asfaltı döküyoruz. Buradan DSİ'ye ve DSİ'nin müteahhidine ayrıca teşekkür ediyorum gösterdikleri ilgi, alaka, yardım için. Biz DSİ'nin haricindeki yollara da yine asfalt dökmeye devam edeceğiz. Belediyemiz imkanlarıyla asfaltsız olan bütün yolları asfaltlamak hedefimiz. Bu yıl ihalemizi yaptık. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Kalan yolları da gelecek sene mutlaka asfaltlayacağız.